Deniz merhaba.
Merhaba.
Doğa merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
<laughs> Nasılsın?
İyiyim. Arkadaşlar şimdi Deniz'de biz ikimiz oyuncaklarla oynuyoruz. Birazdan videomuza başlarız herhalde. Tamam, şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi biz Deniz'in kuzeni olan Doğa ablasının
Doğan'ın oyuncaklarını tanıtacağız arkadaşlar.
oyuncaklarına bakacağız. Burada bir sürü oyuncakları var. Bir sürü, bir sürü oyuncak değil mi Doğa?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ama sadece az ama sadece ama sadece azıcığını tanıtacağım.
Deniz de burada başka bir oyuncakla oynuyor mesela. Ev şeklinde. Birkaç tanesini mi tanıtacaksın? Ama diğer oyuncaklarını da gösterelim.
Evet, bunları tanıtacağım. Başka videolarda arkadaşlar sizinle olacak.
Tamam, hadi şimdi bakalım. Şimdi hangi oyuncaklarını tanıtıyorsun?
Şimdi önce hangisinden başlayalım arkadaşlar? Ben şundan başlamak istiyorum.
Aa, bu neymiş?
Böyle bir at.
At. Hmm, at çok güzelmiş. Atın kuyruğu var mor şeklinde.
Arkadaşlar bunu McDonald's'tan aldık.
McDonald's öyle mi?
He.
Deniz de bir oyuncak aldı.
Çok tatlı. O bir unicorn.
O ne?
Unicorn.
Unicornmuş Deniz. Unicorn. Unicorn. Yani unicorn ne demek?
Arkadaşlar bakın Bubbles.
Unicorn ne demek Doğa?
Bubble. Ee, boynuzlu atları demek.
Tek boynuzlu at mı?
Evet.
Ha. O ne?
Arkadaşlar bu bub bu Bubbles Powerpuff'lardan Powerpuff Girls'lardan Bubbles.
Powerpuff. Powerpuff Girls.
Bunu birçoğunuz tan tanıyorsunuzdur.
Ha, tanıyorlardır evet.
Şöyle.
Bence de tanıyorlardır. Evet, çok tatlı bir oyuncağa benziyor.
Şöyle arkadaşlar böyle kucaklayınca yanaklarından şey oluyordu ama pili bitmiş.
Hmm, başka ne oyuncaklar var? Şurada pembe kutunun içinde güzel oyuncaklar var gibi. Pembe kutuyu getir bakalım buraya.
Önce bir bunları tanıtalım.
Pembe kutuyu getir hadi buraya. Ben
<laughs> Arkadaşlar ısrarcıyım.
<laughs> Deniz evle oynamaya devam ediyor hala.
Getiriyorum.
Evet.
Oo, yıktım ortalığı.
Evet.
Yıktım ortalığı.
Doğan'ın pembe oyuncak kutusu geliyor şimdi.
Bakalım benimle ne geldi. Minyon arkadaşlar, bakın minyon.
Minyon geldi bir tane.
Bakın arkadaşlar tekerlekleri var.
Vay, bakalım minyona. Aa, minyon gidiyor hızlı bir şekilde.
Gördünüz mü arkadaşlar, çarpıştı ben.
Deniz de çok sevdi minyonu.
Şimdi bir daha. Aa, arkadaşlar bunu bana e, Ablam hediye etmişti. Annemin arkadaşı hediye etmişti.
Bu arada minyonun bir tanesi aşağı gitti galiba koltuğun şeyin altına, yatağın altına.
Boş ver.
Tamam, onu sonra alırız.
Aa, burada şeyim minişim kalmış. Bunu da göster.
Şu eşek nece? Bak. Deniz bak, burada eşek var.
Eşek. Eşek.
Eşek. Eşek de Winnie the Pooh'lardan.
<laughs>
Winnie the Pooh.
Arkadaşlar bu e, eşek böyle bir minik balık.
Eşek. Eşek.
Uyuyor.
Bu eşek ne yapıyor?
Arkadaşlar
Uyuyor mu? Uyuyor mu eşek oğlum?
bakın böyle mavi bir balık.
Evet, mavi balık var orada. Başka ne var? Hadi oyuncak kutusunun...
Aa, ben bunu göstermeyi çok hevesle bekliyordum.
Aa!
Bakın arkadaşlar. Böyle minyon şeklinde. Üzerinde minyon var. Aa diyormuş.
Aa! Az yaklaştır bakalım ona.
Gidiyor. Bakın tekerlekleri var. Bu arada arkadaşlar bu ne derseniz.
Bu ne?
Gördünüz mü? Buraya basınca burası açıldı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hmm.
Burada bir tane minyon resmi var.
Evet, gördük. Başka ne iş, başka neler var?
Ona benzeyen bir oyuncağım var. Arkadaşlar böyle bir motorumuz var. Üstünde Barbie terliyor.
Bakayım bir yaklaştır bakalım onu da tekrar.
Güneşli bir havada böyle. A diyor, motor sürüyor.
Aa, bakalım buna da.
Bakın arkadaşlar bunun içine de boncuklarımı koydum.
Hmm.
Bakın.
Aa, içinde haznesi mi var onun?
Evet var.
Aa, çok güzelmiş.
Bunun içinde eskiden şekerleri vardı ama bitti.
Evet, başka neler var?
Arkadaşlar şimdi de deniz seçtim. Baba gidiyor.
Aa, çanta buldu Deniz.
Neyse biz küçük, küçük oyuncaklardan devam ediyoruz.
Çanta buldu Deniz. Çantanın içinde ne var acaba?
Arkadaşlar şu üstündeki kopmuş. Ben buna giydirmişim küçükken. Bakın.
O ne?
Barbie. Bakın arkadaşlar sarı topuklu.
Hmm, sarı topuklu Barbie mi var?
Normal bir Barbie işte böyle pembe elbiseli. Bakın saçına.
Aa, çok güzelmiş. Saçları sarı.
Evet.
Deniz burada bir çanta buldu. Çantanın içinden neler çıkacak acaba?
Arkadaşlar bu en heyecanlısı, en güzeli,
Bakalım çantanın içinden neler çıkacak.
en komiği.
Aç bakalım Deniz çantayı.
Arkadaşlar o zamana kadar ben bunu tanıtayım.
Aa, çok güzel burada.
Ben bunu tanıtayım.
Tamam, o sıraya kadar sen onu tanıt bakalım.
Bakın arkadaşlar böyle madalya kazanmış. Kuyruğu var, gerçek tüylü.
Hmm, o ne? Onun adı ne?
E, miniş.
Onun adı da Miniş. Hmm.
Miniş ama adı Pinky. Onun adı Pinky.
Pinky. Peki burada neler var? Kahve fincan takımı var galiba burada.
Evet arkadaşlar bakın. Bir sürü kaşık.
Çatal, tabak. Her şey var yani, çaydanlık bile.
Evet. Hadi bir hadi bir çay hazırla bakalım bize.
İyi o zaman çaydanlığımı çıkar.
Hadi Deniz çay çay hazırlayın bize birer tane.
Ocak nerede ocak? Ocak.
Beraber hazırlanın. İkiniz beraber hazırlayın çayı. Sen o, o ocağı hazırlasın, sen de bardakları hazırla hadi bakalım.
Bardak. Bardak yok.
Aa, bundan sesler çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Fokur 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 diyor.
Koy bakalım Deniz.
Koy bakalım, doldur çayı. Kılık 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 kılık.
Diyorduk ya Deniz piş koyarken.
Piş mi diyoruz Deniz koyarken?
Deniz şimdi bunu içecek misin? Al.
Ham.
Al bakalım Deniz.
Ham.
Nasıl? Güzel bir çay.
Evet. Çok güzelmiş. Hadi ayağa kalkın bakalım ikiniz tekrardan. Hadi ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Hadi el salla bakalım Doğa sen.
Bırakın.
Deniz sen de el salla. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bye bye. See you.
Hoşça kalın.
See you.
See you.
See you.